Merhaba arkadaşlar. Manevi değeri olan cam eşyalarınız olabilir ya da sevdiğiniz ve atmaya kıyamadığınız bir eşya da olabilir. Veya kıymetli yemek takımlarınızın kenarlarında bu şekilde çok küçük kırıklar olabilir. Genellikle bulaşık makineleri sevdiğimiz cam eşyalarının kenarlarında bu şekilde küçük kırıklar yapıyor. Ve bu kırıklarda eşyayı elinizle yıkarsanız tabii elinizi kesme riski olduğu için mecburen kullanım dışı bırakıyoruz. Aslında bunları tekrar kullanıma döndürmek için çok kolay bir yöntem var. Bu videoda size onu göstereceğim. Temizlemek için zımpara kullanacağız. Bildiğimiz kağıt zımpara. Tabii elinizin altında bir demir eğe de varsa onu da kullanabilirsiniz. Ancak demir eğelerin diş aralıkları geniş olduğu için çok bastırmadan yavaşça yapın. Çünkü başka kırıklar da oluşturabilirsiniz. Bu yüzden zımpara kağıdı kullanacağız. Kum olarak da 180, 200 veya 150 kum zımpara kağıdı yeterlidir. Elinizin altındaki herhangi bir zımpara kağıdı varsa bunu elbette kullanabilirsiniz. Ancak yeni bir zımpara kağıdı alacaksanız silisyum karbür özellikli bir zımpara kağıdı alın. Bu silisyum karbür zımpara kağıtları mermer, granit, cam gibi sert eşyaların kenarlarının zımparalanmasında, bunların rodajlanmasında kullanılır. Kırılgan bir zımpara kağıdıdır bu ve rengi de bu şekilde siyahtır. Buradaki bu yuvarlaklığa gelmesi için bir yuvarlak cisme dolayacağım. Bir kurşun kalem de olabilir. Ona doladıktan sonra buraya eğileceğim. Tabii camın keskin yeri zımparayı kesiyor. Ama en sonunda kesmeyecek. Kesme duracak. Bunu porselen eşyalarda da uygulayabilirsiniz. Evet, şu an yüzeyde hiç keskin hat yok. Tam istediğim gibi oldu. Elimi kesmeyecek konumda. Artık kullanabiliriz. Şayet zımparaladıktan sonra böyle bir matlık oluşursa bunu da hani parlatmak isterseniz keçeyle, böyle bir dramel keçeyle parlatabilirsiniz. Bunun için keçemizin ucuna da araba pastası sürdüm. İyi bir aşındırıcıdır.
Keçe zımparanın oluşturduğu matlığı çok güzel temizliyor. Seramikten de temizler, cam eşyalardan da temizler. Evet, yüzeyi de parlattım. Matlık tamamen kayboldu. Yani kırık yerini bilmeseniz göremezsiniz de zaten. Umarım faydalı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Böyle pratik bir bilgi vereyim dedim sizlere. Farklı bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.